Sakin ol abi. Abi ne yapıyorsun?
Reis bırak bana bak. Bırak beni bak. Orospu evladı bırak beni bırak.
Abi ne diyorsun abi?
Nasıl inemiyorsun?
Reis. Kanka araç burada mı kaldı? Dur yardım edeyim.
Yan koltuğa geç.
Bu ne amın?
Ya oğlum yan koltuğa geç.
Kanka pardon pardon. Sakin.
He?
İlerlet. Ha. Dur bekle.
Oy.
İtekle. İtekle reis. İtekle reis çekil.
Ya dur dur.
İtekliyorum reis.
Tamam ittirme daha ittirme.
Kanka dur, araç burada kaldı. Ben halledeyim dur. Çekil.
Ya şöyle iş.
El atayım ben. El atayım diyeyim daha iyi olur.
Tamam sal aracı.
Arabayı ittirme.
Ya.
İttirme.
Bağırma reis, tamam hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Reis bir dahakine görükme gözüme hadi.
Ne?
Görükme gözüme hadi.
Burada var ya bir döveceğim.
Yemek var mı üzerinde senin? Mark.
Benim mi reis?
Yok.
Mark hiç mi yok?
Yok yok.
Çok sıkıntılıyım Mark.
Ha.
Kanka dışarıda bekliyorum sizi ha, gelirsiniz.
Kimle düşecek?
Evet, bir bana 2000 dolar verme ihtimalim var mı bankadan?
Sus lan fakir, sikerim götten.
Banka söyle.
Bankadan.
Ya amın bir dakika.
Ya.
<laughs> Ulan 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 ulan. Sus lan fakir. Fakir abi. Abi.
Evet.
Ben geçen arkadaştan silah aldım da ruhsat almaya geldim ben.
Şefe söyleyeyim.
Kaç para abi bu ruhsat?
Bekle. Şefim.
Ruhsat kaç para abi? Onu bir sor.
Bekle.
Onu sor abi.
Bekle. Soracağım.
Ne abi senin rütben? Reis.
Şefim.
Reis rütben ne?
Officer 2.
Anladım kanka ya. Neyse ben seninle muhatap olmam ya, hadi eyvallah.
Git başkasının ol o zaman.
Reis bana yükselme.
Kes sesini.
Sikerim götten olursun hayattan.
Alırım seni içeri bak.
Hayırdır reis, kimi alıyorsun sen?
Adam ol, alırım içeri.
Bakkaldan sperm mi alıyorsun?
He, bakkaldan alıyorum. Var mı diyeceğim.
Birader ya döllerle uğraşmıyorum ben hadi ya.
Adam ol.
Döllerle uğraşmıyorum.
Boklarla uğraşmıyor.
Kes lan sikerim seni burada bak. Çık lan dışarı, geç lan sivile. Sikmeyeyim götten, çık. Çık. Seni götten sikeceğim reis haberin olsun. Götten sikeceğim seni ha reis, haberin olsun. Gök gitti reis ha.
Polise hakaret.
Siktir git reis. Sikerim göt.
Niye kaçıyorsun? Gel.
Gel buraya.
Reis sikerim götünü, yapamazsın onu.
Bekle burada.
Ben de sana vururum o zaman, amına koydum he. Ha, amına. Ah.
Ya bura bak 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 bak.
Kanka yapamazsın işte. Sen bana vuruyorsun, ben de sana vuruyorum. Eğim çökmüş kanka, vuramıyorum. Hard. Eğim çok iyi. Sen çok iyi bir polissin reis.
Nasıl yemiyorsun?
Ya enayi. Ay. Polis abi
Yak mı?
Nasıl hızlayacağız?
Gel gel. Black Market değil de bak Mega Mall var. Oraya gideceğiz senden.
Ha. He tamam bekle, ben Megamall'a gidiyorum abi, birkaç bir şey alıp geliyorum bekle. Hepsinin arabasını çalacağım.
Bekle bekle. İki tane kaldı bekle.
Abi bekle, kaçıyorum ben, gelip alacağım. Dur seni kucaklayayım.
Ona yerli de yerli.
Kucaklayacağım abi, dur. Gel abi.
Yok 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 olmaz olmaz yok. Dur reis bırak.
Sen konuşma Soner.
Reis götürme bak beni öldürecek yoksa.
Niye? Niye la?
Otomatik atıyor, bitmedi ceza bitmedi bırak.
Ya reis bir şey olmaz, pidiler bulamaz, rahat etme.
Reis bırak. <laughs> La bıraksana beni amına.
Reis pidiler bulamaz.
<laughs> Bırak bırak.
Sıkıntı yok reis.
Bitmedi bitmedi beni götüremezsin.
Megamall'a gidek alak.
Reis geri bırak beni reis.
Kanka abi ne yapıyor bu?
Reis 5 tane bak 5 tane ekstra verdi. Götür beni götür. Reis bak artıyor artıyor ceza artıyor. Ya sikeyim reis ne yapıyorsun?
Nasıl?
Reis götür beni reis.
Kanka ciddi mi diyorsun?
Evet evet.
Kanka ciddi mi diyorsun? Dalga mı geçiyorsun benden? Kanka Megamall'a gidiyorum, alırız bekle.
Lan geri git geri. Reis.
Dur Megamall'a gidiyorum kanka, bekle. Geldim kanka sen şuraya hemen.
Reis motoru bana bırak reis. Bak bütün cezalarım artıyor.
Kanka tamam.
Kankanı sikeyim. Ya reis bırak beni bırak.
Tamam kanka bir dur ya. Dur bir ya.
Bak 17 tane cezam oldu beni bırak.
Ya bir dur ya.
Bırak. Reis bıraksana beni hemen.
Bırakamıyorum, dur araçtan ineceğim. Reis.
Bırak bırak.
Kalk. Ha, tam düzeldi. Reis motoru bırak.
Allah.
Götten sikerim reis bırak.
Ayıp sana Gökhan abi ya.
Reis götten devlet gel reis.
Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya.
Orospu. Bana yedi orospu. Abi sen hayırdır?
Senin amına koyayım.
Hayırdır abi, amına koyarım ha.
Bak reis 10 bak 2 tane cezam kalmıştı.
Hı.
Beni götürdün. 20 tane cezaya tekrar döndüm şimdi ben. Borçlusun bak.
Kanka bir şey diyeceğim. Sen neden böyle?
10 tane maymuncuk borçlusun.
Sen neden çaldın benim şeyimi?
Yapma bak, reportlarım seni yapma.
Report mu? O ne kanka?
Abi. Kanka. Ya ben Megamall'a gideceğim, gözünü seveyim, maymuncuk alalım. Kankacığım. Ya sen beni anlamıyorsun dayı ya, olmayacak öyle.
Reis bırak bana bak. Bırak beni bak. Orospu evladı bırak beni bırak.
Abi ne diyorsun abi?
Sen bekle bekle.
Abi götten mi sikeyim?
A few moments later.
Değil mi? Bekle. Gidelim.
Ya siktir git amına kodumun topuna bak.
Siktir lan. Abi orospu çocuğu yat lan aşağı yat.
Orospu çocuğu. Anasını siktimin çocuğu. Sen ananı götünden sikerim ha mal oğlu mal.
Yat. Götünden sikerim.
Gel buraya gel. Hop.
Şu amına koydum.
Amını siktim seni gel buraya gel. Orospu çocuk gel.
Ne oldu yarrağımın başı? He? Dövüşmeyi de bilmiyor. Enayinin orospusunu doğurdu. Orospunun doğurdu seni. Orospu. Annene selam söyle dostum. Şaka yap. Seviyorum. Anneye saygılar. Anneye saygılar. Hürmetler birader. Hadi siktir git.
Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.